Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox'ta e, bir tane oyun var arkadaşlar. Dünyanın en zor parkur modu, parkur oyunu. Ona öyle arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Allah'tan checkpoint'li. Arkadaşlar ben Playground'ın bir tane şeyini attım. Üçüncü, dördüncü sezon, ay ikinci sezon dördüncü bölümünü. Arkadaşlar bu sefer şey dördüncü bölümde bitmeyecek. Skip Tuvalet filmi. yedinci bölümde falan sezon filmini yapacağım. Arkadaşlar şu oyun. Tower of Hell'i herkes bilir herhalde. Onun iki yüz on bölümlülük şeyi. Çok aşırı fazla bölüm var yani. Bunu Türkiye'de daha bitiren olmamıştır. Biz şimdi hilesini oynayacağız tabii ki bunun. E, hilesi, hilesi yok ama hilelerini açacağız zaten ücretsiz. Bir dakika arkadaşlar, şimdi geleceğim. Arkadaşlar yaptım. Şimdi gelelim. Arkadaşlar buradan şeyleri açacağız. Hız bobini, yer çekim bobini, füzyon bobini ve cam. Monitörlerden yüksek hız almayacağım. Düşük yer çekimi, negatif. Tavşan ok değil. Tavşan ok değil, evet. Bu çift zıplama. Alayım, yine yenilmezlik zaten önemli. Halos. Şunları da alalım. Ha, şu, şu, şunun kötü yanı bu. Oyunun girdiğinde mesela oyun yapamadın diyelim. Yani lazerlerde ölme yok şu an bende. Kapattım da onu. Mesela şey yaptım diyelim. Ne o? En aşağıya düştüm mesela buradan. Lop diye en aşağıya düştün. O zaman reset attığında bunda checkpoint var. Ama şu e, şeyler var ya arkadaşlar, ücretsiz benim demin aldığım hileler. İşte onlar gidiyor. Ya yine alabilirsin ama böyle yani sıfırlanmış gibi oluyor. Göstereyim arkadaşlar yine. Oldu hop. Tamam, güzel. Buraya geçtik. Burası basit. Allah! İşte arkadaşlar şimdi dediğim oldu bakın. Buradan reset attığınızda bakın ne oluyor. Checkpoint aldığınız yere geliyor. Ama burada şey olduğu için şey oluyor. <laughs> Neyse, hız bobini, yer çekim bobini, füzyon bobini, cam var. Din, din, din. Ya tavşan değil, din, din. Din, din, din. Hop. Hop. Güzel, güzel, güzel. Hop. Ben orada checkpoint alabilseydim keşke ya. Şöyle checkpoint alamadım. Düştüm. Bak! <sighs> Lütfen. Lütfen bak. Ayıp ya. Ayıp seni bak. Ayıp bak. Lütfen.
Tamam değil. Lütfen ya, Allah Allah. Ben bir dakika şeyleri izleyeceğim. Bu böyle böyle yapıyor. Şu da böyle yapıyor. Bu da böyle yapıyor. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Hiçbir hile açmamış benden başka. Bu da bir açmış. Tamam. İzlemeye bak. Şimdi şu hızlandırıcı şeydi. Bu da yüksek zıplayıcı değil mi? Tamam. Hop. Lan dur. Hop. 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 Büyük ne evladı. Hopa. Burada düşme bak. Çok saçma bir yerde düştüm deminden beri ya. Tamam, checkpoint'imizi aldık. <laughs> Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bunlar ne işe yarıyor ki abi ya? Bunlar ben yok aslında, ne işe yarıyor ki? Oyun çöktü lan. Basit bu kadar. Allah değmesin maşallah. Hayır! Ha! İyi ki nazar değmesin dedim. İyi ki nazar değmesin dedim. Down it down, Şu yüksek zıplamayı alacağım. Hoba hop hoba hop hoba hop hoba hop. W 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 Şibri kabri kabri kabri. Buradan şuraya atlayabilir miyiz? Atlarız. Buradan buraya atlayabilir miyiz? Atlarız. Buradan buraya atlayabilir miyiz? Bilmiyorum, atlayabilirdik belki de. Ben riske giymedim. Tamamdır. Buraya da çok güzel bir şekilde geçtik. Şimdi şuraya şöyle. Çık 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 çık. Tamamdır. Şimdi buradan böyle. Buradan böyle. Biz de yerim ölümsüzlük olduğu için buradaki lazerleri hiç umursamıyoruz. Şöyle atla. Aa! Çık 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 çık. Şu bobini alacağım lan.
Evet. Güzel. Hop buraya aldık. Checkpoint'imizi aldık. Hop. Bas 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 bas. Hop. Güzel. Güzel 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 güzel. Hop. Güm. Güzel, buraya da geldik. Şimdi şuraya çıkacağız. Hop. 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 Çık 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 çık. Zot. Pıs. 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 Hadi çık şuraya lütfen. Lütfen çık, düşme lütfen. Hayır hayır hayır. <laughs> Şimdi top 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 yazıyor. Şimdi da bunu dip dip şimdi. Dali de beraber dure dedi. Şunu al. Boing. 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 Boing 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 boing. Tamam, buraya da çıktık, çok güzel. Burada geçmek lazım bak. Bak, bak. Buraları bombasiz geçeceğim. Bombasiz daha basit. Çok daha basitmiş ya abi. Ben oradan nasıl ölebiliyorum? Ne kadar zor yerler geçiyorum. Arkadaşlar bakın, hilesiz oynayacağım şimdi. Bakalım hilesi nasıl olacak. Lan! <laughs> Tane de bela. Şimdi hilesiz buraya geçersem var ya telefonu kırarım. Ay tabletimi. Buraya geçersem var ya öyle. Oha. Oha. Hileyle buraya geçemiyorum. Hilesiz geçiyorum. Bak. Bakın ne güzel geçtim, gördünüz mü? Lan. He doğru. Neyse şiiri açalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Boing. Boing'imizi aldık. Boing'i. Şimdi bakalım geçebilecek miyiz? Ya burası aslında o kadar zor değil ya. Nasıl takıldım kaldım ben burada. Buradan şuraya atlayabiliriz mesela. Yani. Akıllı mantık var. Nasıl geçemedim ben oraya acaba? Allah insana uygulayın diye akıllı mantık vermiş yani. Bunu kullanacağınız. Tamam geçtik. Onu kendime söylemeliyim bence. <laughs> Tamam, burada bizim hiç şeyimiz olmadığı için direkt böyle de zıplayabiliriz yani, hiç önemli değil. Hop. Bak, bak burada ben takılmıştım arkadaşlar. Arkadaşım var. Onun kanalında canlı yayın açmıştı arkadaşım. Kendi kanalında. Aa. Aa!
Checkpoint'im var benim. Ama şimdi sıfırlamayacağım boşu boşuna. Şuradan atlayacağız. Tane T P. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed. Zıpla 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 zıpla, boş yapma. Ne şuradan başlayacağım. Hop. Abi! Abi! Hadi hadi, çok bir şey yok. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Böyle hızlı zıplayınca bir şey olmuyor. Ay, hayır. Abi orada düşmek ne demek? Bak. <laughs> Lanet olsun böyle oyunun ben tam. Ya. Kim ya? Sinirim bozuldu ya arkadaşlar. Burası basit aslında. Ya hileli bir de ya, hileyle. Buraya zıplayınca ne oluyor? Zıplanmıyormuş, onu öğrendik. Bir şey olmaz, tamam. Zıplanmıyormuş. Zıplanmıyormuş. Onu böyle boşu boşuna koymuşlar oraya. Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah ya. Oradan buraya değil. Oradan buraya devam edeceğiz. Al. Çok şükür. Tamam, şimdi şöyle. Hop. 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 Aa! Zor. Artık flash gibi yapabiliyorum bunu. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. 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 Çok sinir bozucu arkadaşlar burası. U A Tito Tito şöyle sonra abi. Koş. Koş. Abi ben burada checkpoint almışım. Zot. Yavaş yavaş.
Şöyle. Lan hayır! Abi ben bu sinir krizi geçiriyorum iki saattir. Bay bay arkadaşlar, bay bay.